Hadi gel.
Filiz.
Gel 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 gel. Çıkar eldivenlerini. Çabuk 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 hadi.
Çıkarayım mı?
Çıkar hadi. Şimdi altın çok pahalı. Yani on dört ayarlar falan var ama onlar da hem ucuz hem kıytırık. E ben de tak ya. Ben de taktım mı yirmi dört ayar takarım. O zamana kadar ikimiz için bunları aldım. Uzat elini. <laughs> Hadi. İnşallah bir gün şöyle kenarları elmaslı, yakutlu, pırlantalı bir alyansım da olur. Yani şöyle parmaklarını havaya kaldırdın mı millet vav be demeli. İstemiyorum onu. Al senin olsun. Bakma öyle aval aval. Git. Al, tak, sat. Ne yaparsan yap.
Bak hayatım, artık bizim burası. Babam aldı bana. Yani bize. Dayadı, döşedi. Düğünden sonra bizi bekliyor olacak burası. Hatırlıyor musun? Hani o gariban işi küçücük evlere bakmıştık. Artık ihtiyacımız kalmadı onlara.
Hakkında çıkan haberleri okumuyor musun? Baban hayra alamet olmayan işler yapıyor. Ortakları kimse, dokunanı yok. Şimdilik rahat. Ama kazandığı o paralar öyle akça pakça değil.
Paranın rengini boş ver aşkım. Kokusuna bak. Mesela bak kokla havayı. Huzur kokuyor, ferahlık kokuyor, zenginlik kokuyor. Ne yapıyorsun?
Burası kötü kokuyor.
İyi de yüzüğünü neden çık... Gidiş o gidiş diyorsun yani.
Bulgaristan'ın Borovitz bölgesindeki kayak merkezinde uğradığı kaza sonucu hayatını kaybeden genç hemşire Lale Çağlar akşam saatlerinde Türkiye'ye getirilecek. Ne kadar büyük bir acı. Çok üzüldüm şimdi.
Hemşire kazaya kurban gitti ha. Tesadüfün bu kadar da fazla ama soruşturmanın sonunu beklemek lazım.
Aslında sana gelmemin nedeni bu konuyla ilgili. Orhan, biz bir şey attık. Doktor Semih Bey bu görüntülerden dolayı çaresiz kalsa da karısı Filiz Hanım bu kadar kolay sıyrılmamalı bu işin içinden. Öyle değil mi?
Yani diyorsun ki şebeke reisine yardım edenler ne kadar suçluysa oraya girip o görüntüleri elde edenler de o kadar suçlu ve incelemek lazım.
Aynen öyle. Ee, nasıl buldun fikrimi?
Kutlarım. Çok iyi akıl etmişsin. Hakikaten.
Amirim, çağırdığınız kişi geldi, burada.
Tamam, birazdan alacağız onu içeri. Tahmin et bakalım. Çağırdığımız kişi kim?
Bilmem. Kim?
Turgut Kentsoy'un kızı. Doktor Semih'in karısı Filiz Hanım.
Ya sen var ya. Ya çok kötüsün ya. Benim söylediğim şeyi çoktan hesaplamış. Sonra plan program yapmış. Sonra kadını çağırmış. Sonra da bana ay bak neyi akıl ettin diyorsun. Ya aşk olsun sana ya.
Ha Orhan, gidişatla ilgili bir şey olursa haber verirsin artık değil mi?
Ha bu arada eğer aklına yeni fikirler gelirse, hani bizim tahmin edemeyeceğimiz tarzda, bize söylersen çok güzel olur. Fikirlerinden feyiz alırız.
İşte şimdi Canan'ın o meşhur lafını hak ettim biliyor musun? Lüzumsuz.
Ankara'da rüzgar, yüreğimde efkar var güzelim. Oysa, oysa selamla başlanır bir mektuba, hasretle. Hasret. Bunun için yazıyorum işte inan. İnan çözülmez bağlar kurmuşuz aramızda. Sen koşarsın, su serpilir içime. Her mektupta koşarsın. Bir yarış bizimkisi. Sevmek üzerine cümleler vesaire vesaire.
Gayrimenkulün tescilliyle ilgili gerekli kayıt işlem belgeleri burada. Baştaki dilekçeye bir imza atacak kıymet anne. Bir de son sayfaya.
Sevgili dinleyiciler, radyodaki arkadaşlarım bana ilettiğine göre şu anda santral kilitlenmiş durumda.
Bizim kız iyice ilerletti işi ha. Sayende keyfine diyecek yok.
Doktor Semih Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ama ısrarla gelen telefonlarımızdan dolayı kendisinden kısacık da olsa bir şeyler daha istiyoruz. En başta da ben tabii ki.
Ee, ne sizi kırmak mümkün Seval Hanım ne de dinleyenleri. O zaman son bir şey daha okuyalım. Baktığımda tutuldum ateş üstüne ateş. Kime gitsem söylesem aşkın adı gözlerin. Sardın, sarmaladın, esirin kölen oldum. Bir tuttu ki bırakmaz abı hayat gözlerin.
Şu anda nasıl üzgünüm anlatamam. Yani eşim çok iyi, örnek bir doktordur. İyi bir insandır. Ee, yani böyle kanun dışı işlere, yasa dışı yollara yeltenmez. Müsamaha da etmez. Peki ama ne olacak şimdi? Diyorsunuz ki elimizde kamera kaydı var. Mahkemeler filan, hapisler. Kocamın başına böyle şeyler gelmeyecek değil mi?
Filiz Hanım, siz mektepli misiniz yoksa alaylı mı?
Anlayamadım.
Yani konservatuvar mı okudunuz yoksa sonradan pratik yaparak mı geliştirdiniz kendinizi diye soruyorum.
Ne gibi?
Şu anda cidden çok başarılı bir oyunculuk sergiliyorsunuz da o yüzden soruyorum.
Filiz Hanım, başı belada olan kişi eşiniz değil. Evet, aslında Doktor Semih Bey yanlış bir şey yapmış gibi görünse de aslında bunu çok rahatlıkla kanıtlayabilir. Görüntülerde bir tuzağa düştüğü aşikardır.
Böyle bir tuzakla sizin tabii ki bir ilginiz yoktur. Fakat belki bir bilginiz vardır. Mesela Doktor Semih Bey'e o D V D'yi kim verdi diye sorsak?
Siz herhangi bir şey söylemeden önce ben bir konuya değineyim ve işi kolaylaştıralım. Biz Doktor Semih Bey'le görüşen, sohbeti olan insanlarız. Bir nebze ahbap seviyesinde.
Sizce Doktor Semih Bey kendisine o D V D'yi kimin verdiğini bize söylemiş midir? Yani arada bir ahbaplık var. O yüzden soruyorum.
Filiz Hanım, gelin ortak bir noktada buluşalım. O görüntülerde tedavi olan kişi bir suç makinesi. Hatta geçenlerde bir operasyonda iki memurumu ağır şekilde yaraladı. Ve ben bunun peşini asla bırakmayacağım. Doktor Semih Bey olay yerine gözü kapalı götürülmüş. Zinhar adresi bilmiyor.
Bilen biri vardı, bir hemşire. Fakat tesadüf bu ya, bir kaza sonucu ölü bulundu.
Bakın Filiz Hanım, bu bir sorgu değil. Tamamen bir sohbet. Bence siz gidin, iyice bir düşünün. Bize o kişinin ismi lazım. Ve onu sorgulamamız gerekiyor.
Tabii o kişi her kimse tesadüfen bir kaza sonucu ölü bulunmadan evvel.